Herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz İzel. Kendisi İspanya'da yaşıyor. Kendisiyle ben de Instagram'dan tanıştım. O yüzden çok fazla aslında birbirimizi tanımıyoruz. Şimdi sorularla tanımaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Hoş geldin İzel.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın? <laughs>
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Kendini biraz tanıtır mısın İzel?
Tabii ki ben normal ismim İzel, İzel Ok <laughs> daha doğrusu.
Hı hı.
İzmirliyim. Normalde işte İzmir'de yaşıyorum. İstanbul'da üniversite okudum. Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomühendislik Bölümü mezunuyum.
Aa.
Sonra mezun olduktan sonra ya zaten İstanbul'da çok fazla böyle şey yapamamıştım, sevememiştim. Hani hep böyle işte ben İzmir'e gideceğim falan diyordum. Mezun olduktan sonra İzmir'e geri geldim. Geri döndüm.
Hı hı.
İşte bir dönem bir firmada çalıştım. Sonra baktım hani yüksek lisans yapmak istediğime karar verdim. İşte sonra Katip Çelebi Üniversitesi'nde nanobilim ve nanoteknoloji alanında yüksek lisansa başladım.
Aa, çok güzel.
İşte şu anda üçüncü senem, yani son senem artık. Çünkü biraz da pandemiden dolayı uzatma durumu.
Hı hı.
Çünkü deneylerimi yetiştiremedim, okula gidemedik falan.
Hı hı.
İşte şu anda da Madrid'deyim. Erasmus stajı kapsamında geldim Madrid'e. Yaklaşık 3 aydır falan buradayım. Yakında işte 2-3 hafta kala kadar bir şeyim kaldı. Ondan sonra döneceğim.
Hı hı.
İşte kısmetse tezimi sunup ondan sonra yani yaklaşık Temmuz ayı gibi falan mezun olmayı planlıyorum. Zaten artık olmam lazım.
Hadi bakalım.
Üçüncü <laughs> senemdeyim çünkü.
<laughs> Çok güzel.
Şu an Madrid'de de Complutense University of Madrid'de nanobilim ve nanoteknoloji bölümünde, daha doğrusu Eczacılık Fakültesi'nin bir araştırma grubunda staj yapıyorum şu anda.
Hı hı. Hı.
İşte laboratuvar araştırmaları yapıyorum ama bizim laboratuvarımız biraz daha nanoteknoloji üzerine, işte ilaç taşıma sistemleri, nanopartikül sentezi, karakterizasyonu. Yani aslında benim İzmir'de yaptığım şeyin aynısını burada yapıyorum.
Hı hı.
Şu anda işte farklı nanopartikül karakterizasyonları, sentezlerini üzerine çalışıyorum. Okul dışında işte Madrid'de hala öğrenmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Madrid'de alıştım artık da yani ilk zamanlar tabii daha güzeldi. Daha böyle keyifli. Yavaş yavaş çalışmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Öyle.
Peki bu ilk Erasmus stajını seçerken İspanya'yı sen mi seçtin yoksa yani yer olarak neden İspanya'ya, nasıl İspanya'ya karar verdin?
Şöyle aslında okulun anlaşmalı olduğu benim bölümümde 3 tane üniversite vardı. Finlandiya, Almanya ve Yunanistan. Ben lisanstayken Estonya'da Erasmus yaptım. Hani zaten az çok Estonya, Finlandiya, az çok kuzeyi biliyorum.
Hı hı.
Almanya'daki üniversiteye çok gitmek istemedim. Biraz böyle küçük bir kasaba üniversitesi gibiydi.
Hı hı.
Yunanistan onu da çok şey yapmadım. Hani kendim bu sefer güneye inmek istedim. Çünkü ben Estonya ve Polonya'da yaşadım. Oralarda da yine eğitim ve çalışmak için gittim.
Hı hı.
Hiç güneye inmedim. Dedim ki ben bu sefer güneye gideceğim. Okuluma da sordum. Dedim hani işte ben okulu bulursam siz anlaşma yapabilir misiniz? İzel yaparız dediler.
İşte açtım internette İtalya ve İspanya'daki okullara, işte şeylere bakıyorum, bu ranking list muhabbetine, işte hangi okul daha iyi, hangisi şey daha böyle ama hani o kadar cool'um ki işte 3.
Hı hı. Hı hı.
sayfanın ötesine gitmiyorum hani en iyi okullar, en yüksekleri olsun.
En yükseklere.
Sonuçta hocalara mailler attım. Anlattım durumumu. Hocam işte böyle böyle Erasmus stajı kapsamında geliyorum. Hibemle geliyorum. Hani bu önemli bir detay çünkü yani kendi paramla hibem var.
Hı hı.
Çünkü buradaki hoca bana herhangi bir ödenek şu an sağlamıyor. Onu belirttim. İşte hocalar bayağı hani şey CV'm falan da hani güzel olunca 5 tane okuldan kabul aldım.
Hı hı.
Hem İtalya hem de İspanya'dan 5 okuldan kabul aldım.
Güzel.
İşte onların içinden de Madrid'deki Complutense'yi seçtim.
Madrid seçtim.
Çünkü hani okul zaten çok güzel. Yani dünyanın en iyi üniversitelerinden biri. Hocamı da çok sevdim. Çok enerjik. Skype yaptık. Çok tatlı bir hoca. Aşırı böyle geleceksin İzel, şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Keyifliydi. Yani süreç biraz zor oldu. Ben hani okulu seçtim. Ama ondan sonraki o yani Ağustos ayında ben dedim ki tamam ben bu okula gideceğim ama benim buraya gelmem aylarımı aldı. Yani anlaşma yapılması zor oldu.
Hı.
Buradaki okul hani tamam benim hocam istiyor ama buradaki okulda hani departman olarak anlaşma yapacak olan departman işte yani biz işte yeni anlaşma yapmayı çok istemiyoruz.
Hmm.
İşte çünkü okul 800 yıllık bir üniversite.
Hmm.
Hani adamların yeni hem prosedürler hem de adamların yeni üniversiteyle anlaşma yapma ihtiyaçları.
Prosedürler uzun. Hmm.
800 yıllık bir üniversite zaten. Öyle olunca süreç biraz zor oldu. Sağ olsun buradaki hocam çok destek çıktı bana.
Anladım.
İşte İzel, işte no pain, no gain, işte we will do that, we will come here, we will work together.
<chuckles>
Tam böyle ben düşeceğim zaman buradaki hocam kaldırdı beni.
Kaldırdı.
Hani inanılmaz mükemmel.
Çok iyi ya.
Ya en son hatta bir kere hocaya şey sordum. Dedim ki hocam bana neden yardım ediyorsunuz bu kadar?
<chuckles> İnanamadı.
İnanamadım çünkü adam sürekli işte ya WhatsApp'tan falan yazıyor işte İzel bak ben seni bekliyorum geleceksin. Şöyle dedim hocam siz bana niye yardım ediyorsun? Yani insan çok şaşırıyor. Hatta burada başka bir üniversitede başka bir arkadaşını falan bulmuş bir ara. Hani demiş ki yani benim üniversitem anlaşma yapamıyor. Hani İzel buraya gelemeyecek. Senin üniversiten anlaşma yapsın. Bari senin aracılığınla gelsin.
Allah Allah. Adam seni takmış kafaya.
Böyle ağlayacaktım neredeyse. Dedim ki hocam yani neden? Dedi ki İzel sen çalışmayı seven bir insansın. Ben bunu anladım. Hani enerjini anladım. Çünkü Skype yapıyoruz sürekli.
Hmm.
Yani ben sana yardım etmek istiyorum. Hani senin elinden tutmak istiyorum dedi. Çok mutlu oldum çünkü açıkçası alışkın değiliz.
Ne güzel.
Yani mesela benim İzmir'deki hocam da sağ olsun çok yardım eder bana.
Evet.
O da elimden çok tuttu. Ama genel olarak hani çok alışkın olduğumuz şeyler değil bunlar.
Hı hı.
Bir de mesela kuzey ülkelerinde de bu pek yapılmaz.
Hı hı.
Hani genelde daha kuralcıdırlar.
Burası bilmiyorum çok hoşuma gitti. Yani ister istemez hocama soruyu <laughs> sormak zorunda kaldım. Öyle.
Güzel bir macera, güzel bir başlangıç olmuş o zaman. Neden İspanya olduğu da ki 5 okuldan da kabul almışsın zaten. O zaman CV'nin de geçmişinin de bayağı iyi olduğunu düşünebiliriz herhalde bu noktada.
Tabii.
<laughs> Kendin araştırıp kendin buldun Erasmus stajını. Hep yapmak istediğin bir şey miydi? Zaten Erasmus deneyimin var herhalde, dediğin gibi Estonya'da kaldın.
Evet.
Polonya'da ya da mı Erasmus'a gitmiştin?
Aynen. Yok, Polonya'ya şeyle gittim. iaeste Stajyer Değişim Kulübü var.
Hmm.
Bu hani hatta hani arkadaşlara bunu kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle mühendislik ve mimarlık okuyan arkadaşlara. Pek çok üniversitede var bu kulüp.
Hı hı.
Uluslararası Stajyer Değişim Kulübü ve dünya çapında. Yani Japonya'dan tutun Filipinler'den işte Kolombiya'ya, Norveç'e kadar her yeri kapsayan bir kulüp. Ve hani orada maaşlı bir şekilde o ülkede staj yapabiliyorsunuz. Bunu size kulüp sağlıyor. Tabii ya, bunun bir dünya kriteri var. Hani kulüp içerisine girince zaten olaylar anlaşılıyor.
Hı hı.
Ben Polonya'da o kulüp aracılığıyla bir 4 ay kadar çalıştım mikrobiyoloji laboratuvarında ve maaşımı bana okul, orada Polonya'daki okul sağladı.
Hmm. Hmm. Aha, ne güzel.
Estonya'da Erasmus'la gittim. Yani zaten az çok hani biliyorum, hani yurt dışı deneyimim var. Yüksek lisansta da baktım Erasmus'a başvuru yapabiliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Dedim ki yapayım, neden olmasın. İşte eğitimdir, stajdır, ne hangisi olacak? Aslında ben buraya eğitim için gelmek istemiştim.
Hı hı.
Ama işte üniversite anlaşma yapması sıkıntılı çevirmek zorunda kaldım. Çünkü stajda anlaşma yapmaya gerek yok.
Hmm.
Sadece kabul mektubu yeterli.
Hmm.
Onu da işte bu şekilde geldim. Hani ya, bu videoyu izleyen arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. İşi bırakmasınlar. Yani Erasmus benim Estonya'dayken de almış olduğum en doğru kararlardan biriydi.
Hı hı.
Polonya için iaeste, iaeste diye yazılıyor hatta.
Hı hı.
Hani kesinlikle tavsiye ederim. Stajdır, eğitimdir mutlaka kovalasınlar. Hele ki hibeyle gelebiliyorlarsa, yani ben hibeli geldim, hibesiz olsa zaten gelemem.
Hı
Nereye geliyorum?
hı.
Yani hiçbir <laughs> şekilde gelemem.
Hı.
O yüzden mutlaka kovalasınlar. Erasmus gerçekten çok büyük bir imkan.
Çok güzel. Aynen. Aa, çok güzel. Şey peki, o zaman mesela şartlardan hani birazcık bahsedersen, yani okulu buluyorsun, okuldan kabul alman gerekiyor. Bu böyle ana main kriteri bu mu? Sadece kabul alman yeterli mi? Mesela dil sınırı var mı? Girmen gereken, kanıtlaman gereken bir şey.
Şöyle, onu zaten Erasmus'a, yani Erasmus başvuruları sırasında veriyorsun.
Hı.
Normalde aslında okulu kendin bulmana gerek yok. Okul zaten senin üniversitenin anlaşmalı olduğu okullar var.
Hı.
Oraya başvur. Mesela ben Yıldız'dayken Estonya Tartu Üniversitesi benim okulumun anlaşmalı olduğu bir üniversiteydi.
Hı hı.
Ben direkt hani oraya şeyimi gönderdim. Yani ben direkt oradan kabulümü aldım.
Hı hı.
İspanya biraz ayrıcalıklı oldu çünkü burayı ben kendim buldum.
Hı hı.
Hani isterlerse arkadaşlar kendileri de bulabilirler ama benim tavsiyem eğer okullarının hali hazırda anlaşmalı olduğu üniversite varsa oraya gitsinler. Çünkü süreç çok komplike.
Şeye geçelim o zaman. İspanya'da hayat nasıl gidiyor o zaman? Şimdi dedin ki stajla gittin, hiben var. Bu hiben senin orada geçinmene yeterli bir hibe mi? <laughs> Değil mi?
Asla değil. Asla değil.
<chuckles>
Madrid çok pahalı. Asla değil.
Gerçekten.
Asla. Ya benim zaten hibemin %80'ini verdiler bana şu anda ve o da aylık şey 480 euro gibi bir şey denk geliyor.
Hı hı.
%20'sini ben gidince geri alacağım.
Hmm.
Gidince verecekler.
Hı hı.
480, hadi 500 diyelim. Zaten ben ev kira odama, camsız odama, <laughs> penceresi olmayan odama zaten 320'sini veriyorum.
Oo.
O da hani bulabildiğim en ucuz yer.
Hı hı.
Ben ne evler gördüm. Allah'ım ya Rabbim ne evler gördüm. 380 euro, 400 euro istiyorlar. Affedersin bir de tabiri vardır ya, köpek bağlasan dur. Gerçekten.
Öyle yerler.
Gerçekten yani böyle bodrum katında gidiyorsun da gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun.
Oo.
Adam diyor ki 380 euro, camı yok. Ya böyle saçma sapan ev dökülüyor, leş gibi, yani odanın içinde dönemiyorsun, yer yok dönmeye.
Aa,
Kadın diyor ki 350 euro.
o derece.
Bir ara çok moralim bozulmuştu.
Vay be.
Ya burasını da buldum odamdan. Aslında şöyle, odamın camı yok ama yine de memnunum çünkü çok aşırı bir klostrofobik değil. Evim çok güzel. Yani ev arkadaşlarım güzel.
Hmm.
Evim hani keyifli, böyle yine açık şey. Evin merkezi çok güzel.
Hmm.
Yani paralel sokağım şey gibi, Kıbrıs Şehitleri Caddesi.
Yeri güzel aldım.
İşte ne bileyim işte Beşiktaş'a inmişim gibi.
Hmm.
Hani hemen paralel sokağım orası. Her yere yürüyerek 15-20 dakikada gidiyorum.
Aa, iyi mi?
Hani o tarz bir yere gideceğim. Aa diyorum, bakıyorum işte 15 dakika, tamam 15 dakikada giderim yani ne olacak. Metro falan kullanmıyorum. Çünkü normalde burada şöyle bir şey var.
Hmm.
25 yaş, 26 yaşına kadar metro kartı sınırsız olabiliyor. Aylık 20 euro ödüyorsun ve sınırsız metro kartı alıyorsun.
Hmm.
26 yaşından fazla olanlara 50 euro bu kart.
Hmm.
Ben de 28 yaşında olduğum için
<chuckles>
<laughs> 50 euro da veremediğimden dolayı ona ben de çoğunlukla yürümeyi seviyorum diyelim.
Çoğunlukla yürüyorsun. <chuckles> Güzel.
<laughs> Ben spor oluyor diyelim.
Spor oluyor.
Hava güzel.
Aynen. Havalar nasıl peki? Güzel mi?
Ya havalar bir türlü güzelleşemedi. Kafayı yiyeceğim. Hala yağmurlu. Bak dışarısı hala yağmurlu.
Hmm.
Ben buraya gelirken ne hayaller kurdum. Bavul hazırlıyorum.
Annem diyor ki kızım bak kazaklarını falan koy. Diyorum ki anne Madrid'e gidiyorum. Ne kadar soğuk olabilir ki? Bikini koydum ya. Bikini bavula bikini koydum. Bikini <laughs> İspanya'ya geliyorum çünkü yaz dönemi İspanya yani bikini poşeti hiçbir şekilde dolabın içinden çıkmadı.
<laughs>
Hala ceket, hala şeyimi giyiyorum ben. Kürklü, şapkalı ceketimi giyiyorum.
Gerçekten. İyi onu getirmişsin bari.
Bak Mayıs ayı geldi. Onu getir, 3 tane kazak getirdim. Döne döne giyerim. Hani ben bir iki hafta giyerim gibi. Allah'ım hala aynı kazakları giyiyorum ya. Fenalık geldi artık içime.
<laughs>
Hava bir türlü güzelleşemedi burada. Yani dolabın içindeki bütün şortlarım gülüyorlar bana. Gerçekten.
<chuckles>
Ya hava ben daha şey bana diyorlar ki havalar güzelleşiyor yazın çok. Arkadaş yazın güzel yazın da değilim. Ya bu benim.
Aa.
Onun dışında Madrid bence pahalı yani benim aylık masrafım ki şey değilim hani böyle çok işte partiye gideyim, gezeyim, tozayım hani ya en fazla dışarı çıkıp bir bira falan içiyorum arkadaşlarımla.
Hmm.
Bir bira, iki bira falan içiyorum.
Hı
Çok aşırı değil ve ya 1200 euro yakın falan ben sanırım aylık harcadım Mart ayında.
hmm.
Ki hani şeyim minimum düzeyde tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İşte sadece mutfak masrafı falan yapıyorum. Zaten kıyafeti falan aldığım yok. Yani diyorum ki kim taşıyacak zaten onları.
Hmm.
Hani ekstra bir şey yok ve sadece yemem. Sadece boğazıma giden şey. Bir de ev kiram toplamda 1200 lira.
<chuckles> Vay be gerçekten.
Boğazı da seviyorum.
<chuckles> Evet pahalıymış gerçekten.
Yani pahalı bence. Madrid pahalı. Arkadaşlar şehir tercihi falan yaparken buna dikkat etsinler.
Hı hı.
Pahalı şehir <laughs> çok tercih etmesinler.
Pahalı şehir seçmesinler. <chuckles> Şeyden bahsettim biraz. O zaman şeyde kalıyorsun, bir dairede kalıyorsun ve ev arkadaşların var. Kaç tane ev arkadaşın var? Onlar nasıl, ilişkileri nasıl onlarla?
Ev arkadaşlarım çok tatlılar. Biz 6 kişi kalıyoruz. Ya ben mesela şu anda hani aşırı böyle çok ders yani evde durup çok ders çalışmaya odaklanma durumum yok. Mesela buraya doktora zamanı falan gelirsem eğer daha hani iki kişi ya da üç kişi kalabileceğim bir ev tercih ederim.
Hmm. Hı hı.
Ama şu anda yapacağım işlerimi okulda, kütüphanede falan yapıyorum zaten. Ev arkadaşlarım çok tatlı. İki Meksikalı, bir Venezuelalı, bir tane de Arjantinli ev arkadaşım var. İspanyol.
Aa.
Böyle hani eğlenceliler zaten kimse kimseyi böyle şey yapmıyor. İşte ya mesela mutfakta evet herkesin kendi bölümü var.
Hmm.
Ama hani ay sen benim şeyimi yemişsin o benim falan öyle bir şey yok. Herkes aa dur burada bu varmış dur şunu kullanayım. Hani bazen çamaşır yıkama zamanı biraz sıkıntı olabiliyor.
<chuckles>
Çünkü hani şey yapıyorsun böyle bakıyorum makine boş, çamaşır seli şey boş, teli boş.
Hmm. Hı hı.
Diyorum, İzel hemen hemen koş. Hemen anında çamaşırları atma. Yoksa bir daha sıra kim bilir ne zaman geliyor. Öyle bir sıkıntı var.
Evet.
İşte haftalık şey yapıyoruz. Temizlik sırası. İşte her hafta iki kişinin gruplar halinde.
Hmm. Uyuyor mu herkes ona?
Ya uyuyor. Mesela bu hafta bir kaçırdık. Sıranın kimde olduğunu kaçırdık. Kimse de bilmiyor. Dedik o zaman herkes bir şeyler yapsın. Bir de kedimiz var. Kediyle. <laughs> Kedinin İspanyolcası benden daha iyi yalnız.
Gerçekten.
Yani. Yemin ediyorum kedi ben. <laughs>
Senin İspanyolca ilgin ne peki? Yani öğrenmeye çalışıyor musun oradayken? Kurslara falan gidiyor musun? Yoksa İngilizceyle hayatını idame ettirebiliyor musun Madrid'de?
Çok zor.
Hmm.
Yani şey ya bizim yani Türkiye gibi hani mesela markete gittiğin zaman Türkiye'de İngilizce sipariş veremezsin.
Hı hı.
Hani işte yerel halk yani bizim işte annelerimizin, babalarımızın yaş grubu diyeyim.
Hı hı.
Hani onlar zaten şey bilmiyorlar, İngilizce bilmiyorlar. İşte gençler biliyor. Üniversitede laboratuvarda hani bütün arkadaşlarım herkes İngilizce biliyor ama tabii yine herkes kendi arasında İspanyolca konuşuyor. Hani ben bir şey sorarsam hani benimle konuştukları zaman İngilizce.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte mesela okul yemekhanesine gidiyorum. Yani geçen sipariş vereceğim. Yarım saat anlamaya çalıştım ben. Yani iletişim kuramıyorsun <laughs> çünkü zaten hangisi şey yumurta hangisi, domates hangisi, sandviç siparişi vereceğim. Anne bir de el yazısı yazıyorlar. Hiçbir şey okuyamıyorum.
Aa.
Yani neyse öğrendim, bir tane şeyi var bunların. Bocadillo diye bir sandviçleri var. Onu öğrendim. İşte tavuklusu ya da bu tuna var ya balık.
Hı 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 hı.
Balıklısı falan işte onları falan alıyorum işte ama yani geçen mesela şey yaptı. Adam bana benim alacağım menüde içecek de varmış. Ben bunu bilmiyordum. Üçüncü sandviçimi alışımda falan öğrendim bunu. Zamanında boşu boşuna ekstra bir de içecek para vermişim. İletişim kuramıyorum ki insanlarla.
Aa. Evet.
Adam dedi ki drink böyle böyle bir şeyler yaptı. Ondan sonra ha iyi olur dedim. Ne hani şey sordu işte. Ben de şey istiyorum. Hani orange juice falan hani böyle meyve suyumu alsam diye.
Hı hı.
Şimdi anlatıyorum, orange diyorum, juice diyorum. Adam anlamıyor beni. En sonunda dedi ki işte böyle gazoz dedi, soda falan bir şeyler söyledi. Ben de vale vale dedim. Adam meğer bana Fanta vermiş. Fanta da hiç sevmem.
<laughs>
<laughs> Baktım elimde Fanta var. Hiç de sevmem Fanta. Sonra öğrendim portakal neydi ya? Naranja mıymış? Öyle bir şeymiş galiba portakal.
Hmm.
Yani biraz şeyim var. Yani mağara anlaşması o ilk insanların.
Böyle aynen hareketlerle zor zor.
Ha, aynen işte bir mesela hola diyerek giriyorum mekana. Ondan sonrası İngilizce devam et.
Hmm. Yok.
Uno var işte uno cerveza.
<laughs> Çok iyi.
Hani bu basic <laughs> şeyleri öğrendim.
Aynen.
Muchas gracias.
<laughs>
Ya onun dışında hani şey ya İspanyolca aslında öğrenmem lazım. Yani buraya mesela daha uzun süreli gelirsem tabii ki değil de İspanyolca öğrenmem lazım.
Hı.
Şu anda çok daha böyle basic kelimeleri falan öğrendim.
Hı hı.
Onun dışında öyle. Bu arada evle ilgili de şey var. Mesela ev arkadaşlarım aşırı şey komikler. Geçen işte hasta oldum. Covid oldum ben.
Hı hı.
2,5 senede Türkiye'de olmadım olmadım. Geldim burada ikinci haftamda Covid oldum.
Oh.
Camsız odamda Covid'im.
<chuckles> Havalandıramıyorsun da.
Bak yemin ediyorum sana havalandırmak için şey açıyorum. Odamın kapısı şeye bak, apartman kapısına bakıyor. Apartmanın kapısını açıyorum ki apartmandan gelsin hava.
Ay.
Çünkü camım yok hiçbir şekilde yok ve hani öksürerek dışarı verdiğim havayı tekrar içeri alıyorum.
Evet, geri içeri alıyorsun.
Yani iyileşeceğim varsa da iyileşemem zaten.
Aynen.
Çarşaf değiştiriyorum ama hani asla ev şey değilim. Şimdi hani evde de 6 kişi kalıyoruz sonuçta.
Hı hı.
Onları da düşünmem lazım. İşte tuvalete gideceğim, banyoya gideceğim. Önce ellerimi yıkıyorum. Yani önce odada bir şey var. Alkolle dezenfekte edip
Hı hı. <chuckles> Ay yazık ya. <chuckles>
sonra banyoya gidip sabunlayıp ondan sonra işte tuvalete ya da banyoya gidiyorum. Sonra tekrar geri geliyorum. Sağ olsunlar o dönemde bana çok yardımcı oldu arkadaşlarım. İşte dediler ki sen işte İzel odanda dur, çıkma. İşte biz senin yemeğini hazırlarız, kahvaltını hazırlarız.
Ay.
İşte çay suyuma kadar kaynattılar ya, kıyamam. Diyorum ki işte şu an evde olan var mı, bana çay suyu kaynatabilir mi?
Ay.
Hemen işte geliyor kaynatıyor.
<chuckles>
O bir diyor ki işte şey, akşam yemeğine ne istersin söyle, biz işte yapacağız sana, hemen hazırlarız falan.
Aa, ne tatlılarmış.
Çok tatlı, aşırı. Bir kere şey dedi bir tanesi. Bir şeye ihtiyacın var mı dedi. Yok dedim, hani şu an iyiyim dedim. Bak dedi, bir şeye ihtiyacın olursa söyle dedi. Biz bir aileyiz İzel burada. Bunu hiçbir zaman unutma. Evet biraz tuhaf bir aileyiz ama biz bir aile. <laughs> Çok hoşuma gitti.
Ya çok güzel. Hem de daha ikinci haftanda diyorsun yani hemen.
Kesinlikle öyle. Aynen çok çok mutlu oldum.
Aa, çok iyi.
Yani gerçekten birbirimize çok değer veriyoruz. Onu fark ettim.
Ne güzel. İyi denk gelmişsiniz.
Evet.
E, hı.
Ve şeyi düşündüm. Gerçekten hani ya dünyanın farklı ülkelerinden gelip aynı yerde yaşıyoruz. Gerçekten çok farklı bir aileyiz. Ve çok güzeldi.
<chuckles> Çok güzel. Şey peki ev bulma süreci nasıl oldu senin için? Evet, birazcık hani gittiğin hani yüksek fiyatlar vesaire şey yaptın ama buraları sonra o hani nasıl buldun? Emlakçılarla falan nasıl görüşebildin? Onların İngilizcesi nasıl?
Burada benim burada bir arkadaşım var.
<chuckles>
Benim daha Polonya'dan arkadaşım.
Hmm.
İşte burada lokal bir arkadaşım işte. Sağ olsun o bana çok yardımcı oldu. Zaten daha en başından beri Ayza geleceksin ben sana yardımcı olacağım şöyle böyle falan. İşte beni havaalanından aldı hani şey yaptı.
Aa, ne güzel.
Aynen böyle hani o bana yardım, onunla birlikte aradık zaten biz evi.
Hmm.
Çünkü şimdi Türkiye'deyken evet Facebook üzerinden ben buldum. Yani hatta adamla hani iletişime geçtim ama yani şeyi bilmiyorsun ki adam diyor ki işte bana diyor depozito yolla diyor.
Hmm. Hmm.
Tamam yollayacağım. Mesela dedim ki benim Madrid'de arkadaşım var. Hani gelip eve bakabilir. İşte ben şu anda Madrid'de değilim. İşte dönünce haber vereceğim şöyle böyle. En sonunda dedim ki arkadaşım evi görmeden ben size parayı yollamam.
Hı hı.
Adamdan bir daha ses soluk yok.
Aa, adam seni. İyi, iyi, aferin, iyi düşünmüşsün.
Öyle,
<chuckles> Bunlara da dikkat edin o zaman.
öyle olunca ben aynen öyle. Hani mesela Facebook'ta evet gruplar falan var ama hani ya evi görmeden bir de resimdeki evle gerçekteki ev de aynı değil.
Hmm.
Hani ona da bizzat kendim de şahit oldum.
Hmm.
O yüzden hani mümkün olduğunca buraya gelip yani mesela işte birkaç gün hostelde kalınabilir ya da işte varsa bir arkadaşta falan kalınabilir.
Hı hı.
O süreçte işte burada şey var. Idealista diye bir internet sitesi var.
Hı.
Bizdeki bu sahibinden.com gibi bir şey sanırım. Orada sürekli oda ilanları veriliyor.
Hmm.
İşte oradaki telefon numarasını arkadaşım arayıp işte İspanyolca arayıp randevu alıp işte tamam yarın işte pazar günü 3'te geleceğiz şeklinde.
Hmm.
O şekilde 3-4 tane ev gezdik. Evler çok kötüydü. Ama hani en son sırf hani bir yerde artık kalabileyim diye hani sefil olmamak için bir tanesinde bir gecelik kaldım ama ya arkadaşım beni bıraktı, giderken ağlayacaktım.
Hı hı.
Hani o kadar moralim bozuldu. Diyorum ya Allah'ım diyorum, ben burada nasıl kalacağım?
Hmm.
Burası nasıl bir ev böyle? Klostrofobim şey oldu, tavan oldu.
Hmm.
Sonra ertesi gün arkadaşım da işe başlayacak. Yani çocuk ilk iş günü.
Hı.
İşe hani benimle daha fazla ilgilenemez artık. Kendim bu sefer bulmaya başladım işte.
Hmm.
Ben tekrar devam ediyorum ama bakmaya.
Hı hı.
İşte ondan sonra bu evi kiraya veren kızla iletişime geçtim. Geldim. Zaten daha gelir gelmez etrafa baktım. Yani civar çok güzel. Şey diyorum ya Kıbrıs şehitleri gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Allah'ım dedim ben burada kalacağım. Daha evi görmedim.
<chuckles>
Evde umurumda değil. Nasıl olursa olsun ben burada kalmam lazım. Evi gördüm işte önce bir camsız mamsız. Tamam dedim ben bir de baktım yani arkadaşlar falan da işte evdekiler de keyifli.
İyi görünüyor.
Cana yakın insanlar belli. Ama işte dediğim gibi ev bulmak çok zor.
Zor.
Kiralar çok şey.
Hı hı.
Ve hani mümkünse de şey yapsınlar. Yani gelince bulunsa daha mantıklı bence.
Hı hı. Görmeden tutmayın, görmeden depozito da göndermeyin o zaman.
Yok, kesinlikle.